Evet değerli izleyenler, Çelik Çesa'nın sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimizi yine ev sahibi firmalarımızdan Tosun Tarım Makineleri ve Ali Tosun ile beraberiz. Evet Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Ee, Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Evet, babanız Vahit Tosun'un güzel sloganı, ihtiyacınız yem karma makinesi ise çözüm Tosun Tarım.
Evet. Aha.
Ama Tosun Tarım bugün yem karma dışında da yelpazeyi genişletti.
Evet.
Neler yapılıyor?
Evet. Tabii.
Tosun Tarım nereye gidiyor efendim?
Evet. Yani alanımız zaten e, bizim hayvancılık çiftlik ekipmanları, e, yem karma makineleri, silaj kesme makineleri. Bu sene yeni e, yaptığımız e, sap öğütme makinesini yaptık bu sene. Geçen sene tanıtımını yaptığımız e, yem merkezlerinin imalatlarına başladık, teslimatlarına başladık. E, bunlarla ürün portföyünü genişlettik biraz daha.
Evet, bu yem tesisleri nerede şu an kurulduğunuz var mı efendim?
Ee, şu an İzmir Kemalpaşa'ya bir tane kurduk.
Hayırlı olsun.
Ee, oraya kurduk bir tane. Ee, yani oradan da tanıtımlara zaten ilkini yapmak zor bizim bu işlerde. Hep böyle ilk yaptı, ilkleri yaptığımız için e, biraz tecrübeliyiz bu konuda. Ee, ilkini kurduk. Oradan da artık bunu tanıtmaya devam edeceğiz. Ee,
Özelliklerini alalım. Kaç tonluk bir tesis kurdunuz? Kaç baş için hizmet veriyor bu tesis?
e, şimdi bu kurduğumuz işletmede üç yüz sağmal e, kapasitesi var. E, hayvan kapasitesi var. E, bu kapasite çiftlikte e, bütün e, yem e, mamullerini e, dozajlama bunkerleri dediğimiz bunkerlere e, çiftlik sahipleri yöne, e, yükleyecekler. Buradan da dozajlayıp e, yem karma makinesine aktaracak bunu. E, ve de burada bunun şu avantajı olacak. Yükleme otomatik ve tartılarak yapıldığından dolayı insan hatası ortadan kalkmış oluyor. E, rasyonlar birebir e, tam istenildiği gibi hazırlanabilmiş olacak yani bu şekilde olduktan sonra.
Zaten önemli bir e, görevi de tesis icra etmiş oluyor.
Evet.
üç yüz baş, kaç başa kadar e, tesis kurma imkanımız var?
Yani bu, bu şekilde yaklaşık beş bin başa kadar ya daha da artırılabilir. Yani bu e, hat sayısı artırılarak, bunlar hat şeklinde yapıyoruz biz bu sistemleri. Hat sayısı artırılarak, artırılarak bu e, rakamlar kapasite yükseltilebilir yani. Bu bizim elimizde yani üst limit bize ait yani.
Yani çiftliğin durumuna göre projeyi değerlendiriyorsunuz.
Aha. Tabii aynen, bunlar zaten özel projeler. Hani e, seri imalat olan işler değil, özel projeler bunlar. Çiftliğe göre özel olarak e, imalatı yapılıyor. Yerleşimleri, bütün dizaynları yapılıyor.
Evet, fuar nasıl geçiyor? Kaç ekipmanla katıldınız?
Aha.
Ee, kırmızı biliriz Tosun ama mavi de bir değişik olmuş.
Evet, aynen. E, şimdi yaklaşık e, altı çeşit ekipmanla katıldık buraya. E, ana rengimiz bizim kırmızı. Şimdi yatay yem karmalarda yeni bir model yaptık. E, Spica e, modelin ismi. Bu Spica modeli yani e, şimdi daha önceki yaptığımız yem karmalar Dünya standartlarında yem karmalar. Biraz bazı noktalarda lüks kaldı. E, ondan dolayı yine karıştırması çok güzel, homojen karıştıran e, ve çok kısa sürede karıştıran, e, traktörü yormayan, e, mazot tasarrufu sağlayan bir ürün bu Spika'da. E, ama biraz daha lüks olarak daha düşük. Yani yaptığı işler aynı ama biraz daha e, mütevazisi diyelim yani eskisine göre. Daha ulaşılabilir bir fiyattan bunu e, tanıtıma getirdik fuara. Onun da rengi farklı olsun dedik.
Evet, mavi, mavi de çok dikkat çekiyor ama.
Evet. Çünkü aynen mavi de güzel bir mavi oldu. Ee, ve diğer diğer makineden ayrıştırılabilsin rahatlıkla diye onun rengini mavi olarak seçtik. Ee, onda da mavi olarak e, satışlarını yapacağız yani.
Evet, ilgi nasıl? Fuarla ilgili düşüncelerinizi de alalım.
İlgi çok güzel. Zaten yoğun e, hibeden dolayı bir yoğunluk vardı. E, zaten elimizde siparişlerimiz de var ciddi manada. E, onları bir yandan teslim etmeye çalışıyoruz. Burada da bu yeni yaptığımız teknolojilere güzel bir ilgi vardı. E, yurt dışından da e, bayağı misafir geldi. Onlarla da güzel görüş, görüşmeler gerçekleştirdik. E, şu an için iyi gidiyor yani sektör adına e, olumlu yani e, gidişat. Umarım devam eder böyle yani. İnişli çıkışlı olmaz umarım da eski eski günlerdeki gibi.
İnşallah. İnşallah. Güzel bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Aha.
Ali Bey, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi çalışmalar efendim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Tosun Tarım Makineleri Ali Tosun ile beraberdik. Değerli çalışmalarını, kıymetli çalışmalarını fuar ortamında bizlerle kısaca da olsa paylaştılar.